Çekeceğiz, yukarıda çekeceğiz. Yukarıda beraber çekeceğiz, merak etmeyin.
Teşekkürler efendim.
Hadi bakalım, buyurun.
Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer şu anda salonumuza giriş yaptı. Güçlü alkışlarınızla.
İşte İstanbul'un çok değerli başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na getirmek istenen siyasi yasak da bu korkunun ifadesidir. Ama korkunun ecele faydası yok. Bilsinler ki halka rağmen bu yürüyüş engellemeye kimsenin gücü yetmeyecek. 31 Mart'ta başlayan bu yürüyüş ilk seçimde Genel Başkanımızın önderliğinde iktidarla noktalanacaktır. Ve yine hepiniz biliyorsunuz ki Türkiye ilk defa bir ilki gerçekleştirdi. Yıllardır partimiz %25-26 oy sarmalında dolaşıyordu. İlk defa kırılamayan cam tavan 31 Mart'ta tuzla buz oldu. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'i bu başarıdan dolayı yürekten kutluyor ve alkışlıyoruz. Ayrıca İstanbul'da 3 kez seçimi kazanan Sayın İmamoğlu'nun yalnız olmadığını buradan herkesin duyacağı şekilde haykırıyoruz. Sayın Genel Başkanım, biraz da izninizle Esenyurt'tan bahsetmek istiyorum size. Esenyurt yıllardır kötü yönetilmiş. Bu kötü yönetimin bize bıraktığı dev sorunlar var. Ama kararlıyız, hepsinin üstesinden geleceğiz. Bir zincirin gücü en zayıf halkasıyla ölçülür. İstanbul'da zincirin zayıf halkası Esenyurt'tur Sayın Genel Başkanım. Hem sosyolojik olarak hem siyasi olarak. O nedenle bir hikaye yazılacaksa bu hikaye burada Esenyurt'ta yazılacak. Biz Esenyurt'ta bu hikayeyi halkımızla birlikte sizin öncülüğünüzde burada yazmaya kararlıyız.
İşte barış ve kardeşlik şehri Esenyurt'u birlikte inşa ediyoruz. Biliyorsunuz burası 81 ilden insanın yaşadığı bir yer. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Sünnisiyle, Alevisiyle bir kültürler mozaiği. Yaşar Kemal'ın deyimiyle bin bir çiçekli bir bahçe. İşte şu anda devam eden Kardeş Kültürler Festivali de tam da sizin geldiğiniz bu ana denk geldi. Bunu burada ihya ediyoruz. Temiz, ulaşılabilir, yeşil bir Esenyurt. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önemli bir lafı var. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diyor. İşte biz kimsesizlerin kimsesi olmaya geldik. Bu amaçla da burada sosyal belediyeciliğin kalbini yaratacağız sizlerle birlikte. Esenyurt Türkiye gayri safi milli hasılasının %7'sini üretiyor. İstanbul sanayisinin %25'i burada. Ama buna karşılık çokça da yoksulumuz var. Esenyurt enlerin şehri. En yoksullar burada maalesef. Ama güçlü yanlarımız var. 300 bin gencimiz var. Ve ayrıca 81 ilden göçle gelen insanlar var. Göçle gelen insan yetenekli ve hırslı olur. Göç yetenekli insanların elinde bir nimettir. Biz bu göçten Esenyurt için, gelecek için bir nimet çıkaracağız. Ve buna da yürekten inanıyoruz. Sizinle beraber Esenyurt'u 21. yüzyıla yakışan, yıldızı parlayan bir şehir yapmaya kararlıyız. Esenyurt'u bu anlamda yeni modelimizi uygulayacağımız bir pilot bölge olarak düşünebilirsiniz. Öyle inanıyorum ki bu birlik ve beraberlik dalga dalga büyüyerek tüm Türkiye'ye yayılacak ve biz yerelden kazandığımız zaferin tacını genel seçimlerde alacağız. Halkımızın yıllardır özlemle beklediği demokratik iktidarı onlara getireceğiz. Şimdiden bunun heyecanı toplumu sarmış bile. İşte bu salon bunun göstergesi. Bugün partimize çok değerli dostlarımız katılıyor. Onlarla birlikte yerelden genel iktidara yürüyeceğiz. Çünkü artık herkes işsizlikten, açlıktan, yoksulluktan, işlenen haksızlıktan, hukuksuzluktan çok yoruldu. Şimdi gün hep birlikte iyi, doğruyu ve güzel olanı bulma, dayanışmayı yaşatma ve arttırma günüdür. İşte bu yüzden şimdi kucaklaşma zamanı diyoruz. Hoş geldiniz diyorum yeni yol arkadaşlarımıza. Partimize hoş geldiniz. Birliğimize, beraberliğimize hoş geldiniz. Yolunuz, yolumuz açık olsun. Sağ olun, var olun.
Esenyurt'ta seçimde önemli bir başarı elde eden Ahmet Özer'e Esenyurtlular Esenyurt'u emanet etti. Biz Ahmet Özer'in elindeki anahtarın Esenyurt'un belediyesinin kapısının anahtarı, kasasının anahtarı ya da Esenyurt'un altın anahtarı olduğunu düşünmüyoruz. O anahtar çok daha mühim bir anahtardır. Onun elindeki anahtar partinin gelecekteki iktidarının anahtarıdır. Esenyurt örgütüne sonuna kadar güveniyorum, sonuna kadar inanıyorum. İçine çekilmeye çalıştığımız bütün tartışmalara inat olarak önemli bir görev vermek üzere bugün Esenyurt'tayım. Esenyurt'taki bugün gelecek üyelerimize de, bugün en eski üyemize de şunu söylüyorum. Bu partiyi Cumhurbaşkanı adayı tartışmalarıyla bir kaosun, bir tartışmanın, bir çatışmanın ve erkenden bir zihni meşguliyetin içine çekmek isteyenler dostlarımız değildir. Kim ki televizyonda yoksulluğu değil de aday kim olacak tartışmasını körüklüyorsa, onu konuşuyorsa, kim ki işsizlik konuşmayıp aday konuşuyorsa, kim ki yoksulluk, yoksulluğun yarattığı istihdamsızlık, onun yarattığı evladının eğitimindeki sorunlar, bu meseleler dışında başka bir şeyi konuşuyorsa inanın dostumuz değildir. Aday kim olacak? Emin olun, adayın kim olduğuna benim kadar sizler de karar vereceksiniz. Örgütümüzü çiğneyerek, onun görüşünü almadan Cumhuriyet Halk Partilerin tamamını memnun edecek bir adayı hep beraber belirleyip de arkasında duracağımız güne kadar ilan ediyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı sizlersiniz. Her biriniz
Kinyas Masya, Kanaat Önderi. Semih Makaracı, Oruç Kamberoğlu, iş insanı ve kanaat önderi.
Hakan Durmuş, Gelecek Partisi İlçe Başkanı. Mehmet İnan, Deva Partisi önceki dönem ilçe başkanı. Bahattin Kıyak, İş insanı ve AKP üyesi.